Sev Yeter yüz otuz altıncı bölümde neler olacak? Raman, Ishita'nın her şeyiyle ilgilenmeye başlar. Onun beslenmesine çok dikkat ederken her şeyden de yemesini istemektedir. Onun dinlenmesine her şeyden daha çok önem verir. Ishita Raman'a hayranlıkla bakmaktadır. Onu öyle çok seviyordur ki. Ishita annesine hamile olduğunun haberini bir an önce vermek ister ama Raman Doktor Manoj'a dinlemeleri gerektiğini belirtir. Bu arada bir araba Adi'ye çarpmak üzereyken Shagun onu kurtarır. Adi annesini görünce şaşırır ve neden daha önce ortaya çıkmadığını sorar. Yoksa beni özlemedin mi der. Shagun onu özlemediğini söyler ve ayrılır. Adi eve üzgün ve sinirli gelmiştir. Onu teselli etmek yine Ishita'ya düşer. Ishita, annelerin çocuklarını her zaman seveceklerini söyleyerek Adi'yi biraz olsun teselli etmeye çalışır. Raman, Shagun'u Adi'nin yanında gördüğünde ona demediğini bırakmaz. Çok kırıcı şeyler söyler. Shagun'un gözleri dolar ve bu sözleri kaldıramaz. Shagun yaşadıklarını unutmak için içmiştir. Manoj eve gelince ona yardım etmek ister. Ayrıca bugün hastaneye gitmeyeceğini ve Shagun'a yardım edeceğini belirtir. Ona teselli edici cümleler kurar. Ashok kırmızı ışıkta beklerken bir şişeyi dışarı fırlatır. Kadın buna sinir olur ve Ashok'un önünü keser, şişeyi de çöpe atmasını ister. Ashok dışarı çıkıp kadını tokatlamak üzereyken Ishita onun elini tutar. Ishita Ashok'u yakasından tutar ve şişeyi çöpe atmasını söyler. Ashok kadınların ve Ishita'nın hışmından korktuğu için şişeyi çöpe atar. Ashok bunun bir karşılığı olacak, bunun bedelini ödeyeceksin deyince Ishita'dan tokadı yer. Ashok buna çok sinirlenir ve bebeğiniz olduğuna fazla sevinemeyeceksiniz diye içinden geçirir. Bakalım Ashok bebeğe ya da Ishita'ya neler yapacak? Ashok yine bu aileye nasıl bir zarar verecek dersiniz? Sev Yeter'in bu bölümü oldukça heyecanlı. Sakın kaçırmayın. Dizinin tüm bölümlerini izleyedi nokta com'dan izleyin.